Övgü ölüye. Yorgun bir asker kılığında ayakların vardı. Herkes, o bir ay çiçeğidir, ayı ve çiçeği alınmış, sakalları artık tükenmiş uzamaktan. Neden evleri yadırgamış ve barbar gecelerine özlemli? Aslında her yeri uygun sarılara ve otobüslere. Ayakların vardı, numarası bir kalıba uygun ama rahatsız. Başta sabırsız ve kahraman, sonda geceyi uzun uzun bölen ve sonuna gitmeyen, öbür ayakları kışkırtmayan, sakalları artık tükenmiş uzamaktan. Birdenbire o sabahlardı, peynirlerin kötü kağıtlara sarıldığı dükkânlardı, önlüklü kadınların sevinçsiz şarkılarla çocuklar doğurduğu, yaşamayı isteksizce uzatan, aysız ve çiçeksiz vazgeçmelere boynumuzu uzattığımız. Ölü, ölüye neresinden yanaşmalı? Donuk ve çekici, sonsuz ölü. Bütün kumsalların ve asfaltların ve karantinaların, yeleklerin ve saat kösteklerinin, gölgelerin ölüsü. Bulaştığımız bir şey. Her yönü limon mu kokardı? Vardı, ölü vardı. Şakayı sevmeyen insanların dağlara çıkmayı tasarlardı, balıkları ve tuğlaları üst üste koymanın sevincine vardığı zamanlardı. Ama ölü vardı, ölü. Bitmeyen büyük bir akşamdı, kurtulmadığımız ondan. Ne bulursa donukluğuyla, bilgeliğiyle, ne bulursa hinliğiyle karalardı. O artardı. Onun hiçbir şeyi yoktu. Bir tanımı vardı. Yabancılar ve tırnaklar geldi. Bütün suçlar övüldü. Pisliği göklere çıkardılar, katıldık ve dondurmalar dondu. Sen belki de sonsuz bir çiğnisin, kerestelerin olmadığı, tabelasız dükkanların ve uzayıp giden duran bir zamanın tanrısal umutsuzluktan. Suyu büyük bakraçlara konunca gökten korkan sen ey acemi duvar resmi, senin sakalların tükenmiş uzamaktan. Kent özlüyor seni, para kazanansın. Krallar küçülüyor, para kazanansın. Para harcamalısın peynirlerin kötü dükkanlara sarıldığı o kağıtlarda. Alış ölüye, ölüye.
Ölü en güzel, en alışılacak, ayakların vardı korkak. Ellerin nasıl olsa yıkılmış gitmiş para saymaktan, civatadan, balatadan, üremesiz kadın okşamaktan, topraktan, ağır gelişen, karşı koymayan miskin topraktan, ölü yiyici topraktan, asıl ölüye nasıl yanaşmalı o topraktan? Trenler süslü, vagonların kopuk, ayakların vardı pisti yıkanmamaktan, kutsal kitap ırmaklarından, her yanın pisti ölüye bulaşmaktan, birdenbire o narlardı dipdiri umulan, sonsuz enişli ırmak boylarından bir adamın dışarı çıkması ve girmesi, güneşin utanması sarhoş kılıklardan, kıyıcılıkla yaratış arasında bir şey olmamaktan. Küçük kuşlar, gümüş parmaklıklar ardında, bütün atlar, bütün bukağılandı. Kimseler kormadı yanlış olmaktan, ölü unutuldu sokak ortasında. Ben hiç kırlangıç olmadım, hiç sesim çıkmadı. Krallar oturup içki içtiler, uyruklar oturup içki içtiler. Alkol çünkü bir büyük uğraştı. Şaşmayan bir sen misin uslu denize? Ölüyü sokak ortasında bıraktık, çoğalttık süpürgeleri ve tozları. Kandan ve kireçten resimler yaptık. Üşürdük elbet, hep ıslaktık. Sonra kanlarmış, sakallarıydı göklerin cinsel andacı. Bıkkınlık yürürse ayaklarıyla, o kıyıcı duygusu gökler sofrasında artık olmanın, üleşilmenin beş on paraya, Tanrı'ya iğreti konukluk, talaşla toz yürürse, uzayan ıssızlığı işe yaramamanın, yürürse ayaklarıyla, duralım ve bağıralım. Her şey bir büyük gerçektir. Cumhuriyet ve at ve varsa denizlerde yitmek ve varsa yetmemek o da ve varsa ilgisizlik o da ve varsa hiçbir şeyi sevmemeyi sevmemek o da ve varsa her şeyi sevmeyi sevmek o da.
Ama bir su sakin akıp giderdi. Denizde bir gemi sakin giderdi. Bir kadın sakin doğurup giderdi. Bir din sakin eskiyip giderdi. Bir baş kaldırma sakin gelişip giderdi. Sessiz ve uğultulu şarkıları boşuna taş kırmaların. Alkol bir büyük uğraştır ey mağribi, ey değerini ve sonsuz düzenini bulmamış göçebe. Pencereler yaslısı, senin zamanını düşünüyorum, sonsuz bir sarı. Bir Arabistan ve karşılıksız bir çek, bir para ile dengesi, korkunun sonsuz gelgiti kanında, külotlar, korseler ve adamlar. Ve çöl yürürse üstüne ey, tramvaylardan ve tartışmalardan korkan ey mağribi, ayakların vardı senin, pis ayakların, kaçmaya yarayan. Senin sürülerin vardı, Beytlehem kıtlığını otlayan, tuzlu ama fenerli, enlemli boylamlı denizlerin içinde kaybolunamayan. Sen bir koyun gibi tuzların kokusunu sanırdın, işe yaramazdın. Gazallerin sakin otlardı, tulum ezgileriyle uyuklayan, senin ayakların vardı, alışmış hep yürümesi ölüye. Küçük odalarda kuzuların otladığı resimler karşısında oyuncaklar çocuksuzluktan hüzünlenirken bir çocuğu döver yatışırdın. Savaş yerine, alkol yerine güçlenirdin. Sarışın gözlü, hazır, büyük kafalı gemilerin uzun uzun taşıdığı bir ölü.